Evet, Rumble, Dark ve Dragon meyvelerini çizdim. Şimdi bunu boyama vakti. Mavi mi? Mavi, evet. Tam da böyle bir şey. Zar zor bakıyorum ha. Çizdiğim meyveleri arkada da göstereceğim. Merak etmeyin. Yırtıp atmayın diğer sayfayı. Ve evet, Rumble meyvesi. Tam da böyle. Şimdi arka sayfayı çevirelim. Ah be, yere düştü. Evet, Spike çizdim. Tekrardan bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 13, 10, 10, 10, 17, 18, 19, 20. Şimdi burada kaç tane vardı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 13, 10, 17. 17 artı 3 eşittir 18. Evet. Ne? 17 artı 3, pardon. 20 ediyor. Yani 20 tane meyve yapmışım. Sizce Rumble mu daha iyi? Portal mı daha iyi? Kitsune mu daha iyi? Yoksa ışık mı daha iyi? Yorumlara yazın.